Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında değişik yöntemle patates püresi tarifim var. Her evde olan malzemelerle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Burada 5 tane orta boy patatesimiz var arkadaşlar. Soydum ve yıkadım. Şimdi doğramaya geçiyorum. Şöyle iri iri doğrayıp haşlamaya geçeceğim. Patateslerimin üzerinden silme bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Üstü basar su ekleyelim. Patateslerimiz yumuşayana kadar haşlayalım. Patatesimi yumuşayana kadar haşladım. Şimdi püre haline gelene kadar eziyorum. Patatesimi püre haline gelene kadar iyice ezdim. Bu kadar yeterli. Püre haline getirdikten sonra bir 5 dakika beklettim. Birazcık soğuttum. Şimdi içerisine malzemelerimizi doğramaya geçiyorum. Şöyle yarım demet yeşil soğanım var. Şu sap kısımlarını olabildiğince ince ince doğrayalım. Soğanım kenarda dururken patatesimin üzerinden 2 yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. İsterseniz un da koyabilirsiniz. Dolu dolu 2 yemek kaşığı koyuyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Doğradığım yeşil soğanlarımı da üzerinden ilave ediyorum. 50 gram sucuk doğruyorum. İsterseniz salam da doğrayabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Öncelikle şöyle dilim dilim doğruyorum. Daha sonra küp küp doğrayalım. Doğradığım sucuklarımı da patatesimin üzerinden ilave ediyorum. 70 gram kaşar rendeliyorum. Rendelediğim kaşarı da patateslerimin üzerinden ilave ediyorum. Üzerinden yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Katmak istediğiniz baharat varsa ekstradan ilave edebilirsiniz.
Şimdi hepsini birlikte bir güzel yoğuruyorum. Hazırladığımız patatesten şöyle avucumuza alalım. Şöyle de bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Elimize yapışmasın. Şu şekilde görünümü böyle içli köfte yapar gibi hazırlayalım. Şu şekilde tepsimize dizelim. Hazırladığım patates pürelerinin üzerinden şöyle sıvı yağ sürüyorum. Patates pürem fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırında patates pürem hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Şimdi servise geçiyorum. Patates pürem bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor. Şöyle bir de yoğurtla servis yapmayı göstereceğim. Öncelikle şöyle içinin lezzetini sizlere göstereyim. Daha sonra üzerine yoğurtla servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bugünlük tarifim bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.